Hoş geldiniz.
Oy kurban olurum seni verene.
<laughs>
Oy, oy. Aklım vardı dedim. Sana sarılacağım.
Sağ ol anneciğim.
Oy, nasılsın?
İyiyim vallahi, bu dua bana yeter.
Oh.
Daha ne olsun.
Allah önünü açık etsin.
Sağ ol anneciğim.
Yolunu açık etsin.
Sağ ol anneciğim.
Ayağın taşa değmesin.
Kurban olurum. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben de annene ben de çok çok selam söyle. Çok hanım bir kadın.
Ne güzel. <laughs> İletirim.
Çok hanım bir kadın. İlk ben seni hiç tanımıyordum.
Sağ ol.
İlk onu gördüm.
Ne güzel.
Annenle beraber böyle oturuyorsun bir bahçede. Dedim ki Allah'ım dedim bu kadının yetiştirdiği çocuk böyle olur dedim.
Ay, sağ ol güzel annem benim.
Ay, sağ ol çocuğum, Allah razı olsun.
Oh oh.
Çok ahtım vardı
Merhaba başkanım.
Tamam, ne
seni görmek.
Bir resim
Çok ahtım
güzel vallahi.
alabilir miyiz başkanım?
var.
Şimdi de, <laughs> çıkar çıkmaz annemi arayacağım senin adını.
Kurban olurum. Olsun, sağ ol.
İsminiz ne anneciğim?
Nazime ismi.
Nazmi anneciğim, sağ ol.
Kendi kızım Gümüşhaneliyim kendi.
Ben anladım senin nereli olduğunu, sen merak etme. <laughs> Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim.
Oy, Allah yolunu açık etsin yavrum. Allah hepiniz Allah.
Başkanım bir resim alabilir
Başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol hemşerim. İyi misin?
Bir Rizeli olarak bunlardan bizi kurtarın.
Memnun oldum. Çok çalışıyorum.
Tamam bak. Bir Rizeli olarak diyorum sana. Ha, Çayelili olarak.
Tamam. <laughs> Çok çalışıyorum. Mahcup olmayacağım size.
Artık yani insanların burasına kadar geldi yani.
Eyvallah. Öyle, öyle, öyle. Güzel günler bizim olacak. Hiç endişeniz olmaz.
Erişeceksin.
2019 yılında hiçbir ilerleme yokken işe yeniden başladık. Şu an projemizde %76'lık bir ilerleme mevcut.
Tavşantepe istasyonuna Kadıköy yönünden gelen hattımız kuzeye doğru, Sabiha Gökçen'e doğru.
Sabiha Gökçen'e doğru.
Evet, yani burada Fevzi Çakmak, Yayalar, Kurtköy istasyonlarımıza Sabiha Gökçen'e erişiyoruz. Şu an bizim M4 işletmemiz Kadıköy'den Sabiha Gökçen'e tek bir işletme, tek bir rota olarak devam ediyor. Biz Kadıköy'den Tavşantepe'ye gelen trenin artık Kaynarca'ya kadar da hareket etme imkanını sağlamış olacağız. Burada gördüğümüz hatla. Yine Pendik'i de Sabiha Gökçen'e bağlayarak aslında bağımsız olan M10 hattını da devreye almış olacağız.
Ki bu raylı sistem ağların oluşmasıyla biraz lastik tekerlekli araç düzenine de bizim böyle çok ciddi bir şey çalışmamız gerekecek. Yani belli alanları artık araçsız hale getirmek. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Bir yandan ray devam ediyor.
Evet. %50 oranında tamamladık başkanım.
Sağa sola. Biraz bu tarafa da alalım. Gel. Gelin böyle. Eyvallah. Eyvallah. Hadi Allah tamamını erdirsin.